Padişahım, yine kıyafetlerinizi değiştirmişsiniz.
Vezir, bir halk arasına karışalım. Ne yer, ne içerler, ne yaparlar bir görelim.
Padişahım, şimdi bu nereden icap etti? Sebebini sorabilir miyim?
Vezir, biliyorsun bizim büyük hayallerimiz vardır.
Biliyorum padişahım. Siz cihan padişahı Sultan Mehmet'siniz. Tabii ki büyük hayalleriniz vardır.
Milletimiz yeni yeni fetihler görme arzusunda. Biz yerimizde duramayız. Bilirsin vezir, durmak devrilmenin bir önceki halidir.
Belli padişahım ama çok gençsiniz. Önünüzde uzun yıllar var.
Vezir, sen neler söylüyorsun? Nereden biliyorsun önümüzde uzun yıllar olduğunu?
Affedin padişahım, onu demek istememiştim.
Ya ne demek istemiştin? Bak vezir, elbette öleceğiz bir gün. Ama biz yatakta ölme arzusunda değiliz. Bizi nerede beklediği belli olmayan ölümü biz her yerde beklemekteyiz. Biz çınarlar gibi ayakta ölmeliyiz. Anlıyor musun vezir?
Anlıyorum padişahım.
Vezir, tahta geçtiğim günleri hatırlıyor musun?
Hatırlamaz mıyım padişahım? 14 yaşınızdaydınız o zamanlar. Babanız Murat Han tahtı size bırakıp Manisa'ya geçmişti. Avrupa, Osmanlı tahtında bir çocuk var, fırsat bu fırsat diye orduyu toplayıp üzerimize geliyordu. Ve siz yeniden tahta geçmek istemeyen babanıza şu cümleleri söylemiştiniz. Eğer padişah isen gel tahtına geç ve milleti idare et. Eğer padişah ben isem emrediyorum tahtına geç ve milleti idare et.
O günlerden bugünlere ne kadar vakit geçti?
6-7 yıl.
O halde neden hala bizi acemi görürsün be vezir?
Estağfurullah padişahım.
Vezir,
Buyurun sultanım.
şu İstanbul, kara sevdam İstanbul, artık gönlüm hasretine dayanamaz oldu. Bağrımda bir hançer gibi duruyor. Vatanımın tam ortasında.
Sevdanızı bilirim padişahım. Peygamberimizin müjdelediği o kutlu kişilerden olmak hepimizin arzusudur.
Peygamberimizin sözünü bir daha oku vezir. O kadar tatlı bir duygu, o kadar tatlı bir söz ki bu.
Hay hay efendim. Peygamberimiz bundan 9 asır önce şöyle buyurdu. İstanbul bir gün mutlaka fethedilecektir. Onu fetheden asker ne güzel asker, onu fetheden komutan ne güzel komutandır.
Ah vezirim ah! Hep dua ettim bu komutan ben olayım diye.
İnşallah siz İstanbul'u fethedeceksiniz sultanım.
Neye dayanarak söylersin bu sözleri?
Siz daha beşikteydiniz efendim. Babanız Murat Han, Hacı Bayram-ı Veli Hazretlerine İstanbul'u ben fethedebilir miyim diye sormuştu.
O ne cevap vermişti peki?
İstanbul'un fethinin size nasip olacağını söylemişti.
Bu ne güzel bir müjde be vezir. Ya ben İstanbul'u alırım, ya İstanbul beni.
Bir emriniz var mı padişahım?
Hadi bakalım, şu halk ne yapıyor bir görelim.
Görelim padişahım. Zaten sizi bu kıyafetle tanımazlar.
Selamun aleyküm, kolay gelsin usta.
Ve aleyküm selam ağalar. Buyurun, hoş geldiniz dükkanıma.
Bize şuradan 1 kilo bal ver bakalım.
Buyurun efendim.
Allah razı olsun. 1 kilo da peynir ver, alalım.
Olmaz.
Neden?
Ben bugünkü ilk siftahımı yaptım. Ama yan taraftaki komşu dükkan henüz siftah yapmadı. Lütfen peyniri de oradan alın efendim.
Allah Allah. Peki, hadi kolay gele.
Sağ olasınız. Güle güle gidin, selametle.
Vezir, vezir, gördün mü dostluğu, kardeşliği, komşuluğu? Ben böyle birbirine bağlı, birbirini düşünen insanlarla değil İstanbul'u, ömrüm olursa dünyayı dahi fethederim.